Hepinize merhaba arkadaşlar. Google Play Store güncelleme ayarı nasıl yapılır onu göstereceğim. Play Store'ya giriyoruz. Buradan buraya tıklıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Burada ağ tercihi var. Buna tıklıyoruz. Buradan uygulamalar otomatik güncelle seçeneğine basıyoruz. Ve burada herhangi bir ağ üzerinden bunu seçtiğimizde e, mobil ve Wi-Fi hiç fark etmeksizin güncelleyecektir. Yalnızca kablosuz ağ üzerinden güncelleyecektir. Uygulamaları otomatik olarak güncelleme. Bu, bu seçeneği seçtiğinizde sizdeki telefonunuzdaki uygulamalar artık güncellenmeyecektir. Hangi versiyonu kurduysanız o versiyonda kullanmaya devam edeceksinizdir. Umarım video işinize yaramıştır. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.